Erkekler peki başka size en enteresan gelen nelerini estetik yaptırıyorlar? Hep kaçıyorlar, söylemiyorlar bizlere ama.
Erkeklerde az önce de ifade ettim, burun ameliyatları birinci sırayı
<laughs> O bana çok mesela ilginç gelmedi olabilir, yaptırıyor olabilir.
gelmedi. İkinci sırada da saçlar geliyor. Erkeklerin en büyük problemlerinden bir tanesi saç dökülmesi.
Ha.
Saç dökülmesi. Erkeklerde ikinci sırayı herhalde saç kayıplarından oluşan telafiye yönelik çözüm arayışları oluşturuyor.
Hı.
Erkeklerin diğer bir problemi de göbek. Göbeklerinin büyümesi,
Hmm. Hı hı.
göbeklerinin büyümesi yağ problemini ortaya çıkıyor. Şişmanlık. Gerçi biz bunların tedavisini yapmıyoruz tabii, şişmanlık tedavisini, ama en azından birikmiş olan yağları alaraktan vücut hatlarını mümkün olduğunca normal konturlara da getirmeye çalışıyoruz.
Hı.
Erkeklerde dediğim gibi bir burun ameliyatları var. Bir saçlara yönelik yapılan saç restorasyonu işlemleri var.
Hı hı.
Karın, göbek yağları, onu da yapıyorum ben.
Siz onu da yapıyor musunuz?
Onun dışında da erkeklerde daha az olarak da hani kulak ameliyatları olabiliyor.
Hı hı.
Yüz germe ameliyatları olabiliyor tabii.
Kulak ameliyatı.
Kulak tabii, kepçe kulak hepimizin bildiği problem.
Evet. Doğru.
Değil mi? Yani bu kadında da olabiliyor, erkeklerde de olabiliyor.
Doğru. Yalnız ben bu çenelerin çenesinden gerdiren
Nasıl? Hı.
hanımları görüyorum. Çok başarılı bulmuyorum. Yani çene gererek ve boyun gererek ve yüz gererek yapılan ameliyatların çoğunu başarılı bulmuyorum.
Hı hı.
Niye şurada katlar oluyor?
Tabii o biraz teknikle ilgili bir probleme giriyoruz.
Ha evet, ben de gördüm. Evet, öyle bir çizgi oluyor ve şey bağlamış gibi.
Evet, yani orada eğer şimdi biliyorsunuz o gerdir,
Evet. Çizgi değil. Bir de çizgi olur da kat oluyor, bir şey oluyor.
Eşarp bağlı.
Yani burada iki kat oluyor. Bir kötü bir görüntü oluyor.
anladım ben sizin demek istediğinizi ama şöyle söyleyeyim, o tamamen teknikle ilgili bir şeydir.
Evet.
Yani bu bütün ameliyatlarda da aynı şekilde bir kat olacağı anlamına gelmez. Şimdi siz bu kulak önünden kesilerek yapılan yüz germe ameliyatlarını, boyun, çene altı germeleri kastediyorsunuz.
Gördüm. Evet. Evet. Evet.
Halbuki sizin dediğiniz problemin olmaması için, ki olmaması insanın elinde, cerrahın elinde olan bir şeydir o.
Evet.
Yani her yapılan ameliyatta ille de o şekilde bir katlantı olacak değil.
Hı.
Bu boyun çene altı derisi zemindeki katmanlardan iyice ayrıldığı takdirde, yani herhangi bütün bağlantıları kaldırıldığı takdirde yapılan germe işleminden sonra o deri yapıştığı zemine son derece güzel bir şekilde adapte olur.
Hı hı.
Hmm.
Peki neden o zaman?
Tabii.
Doktor hatası yani.
Bunu hata olarak tanımlamak bence doğru değil.
Nedir?
Tamamen teknikle ilgili.
Teknik. Doktorun hatası değil, doktorun kötü oluşuyla ilgili.
Yani bunu şey mi demek, bunu yapmasınlar, bunu mu yapsınlar demek istiyor.
Yani onu... Yok, hayır, kesinlikle öyle bir şey değil. Şimdi her ameliyat Her hastada uygulanmaz.
Hı hı.
Şimdi öyle bir ameliyatın uygulanacağı kişi vardır, uygulanmayacağı kişi vardır.
Evet.
Bunu biz neye göre belirliyoruz?
Ha, anladım.
Tabii. Onun ayrımını tabii yapmak lazım.
Cilt. Hı hı.
Öncelikle genç, hani derisinde herhangi bir buruşukluk henüz daha olmamış bir kişi de zaten böyle bir ameliyatı biz düşünmeyiz.
Hı hı.
Deride fazlalıklar, buruşmalar ortaya çıktıktan sonra o derinin gerdirilmeye ihtiyacı var.
Hı hı. Hı hı.
Deri gerilmedikçe hiçbir şekilde toparlanmaz. Fazlalıkların alınması lazım.
Evet, mantıklı.
Değil mi? Tabii.
Bunu hastayı da işte bilinçlendirmeden değil mi? Sonra hasta üzülüyor kötü olduğunda.
Tabii. Ama mesela deri fazlalıkları buruşmanın olmadığı kişilerde de böyle bir ameliyat uygun olmaz.
Bilinçlendirmek lazım. Evet.
Onun ayrımını iyi yapmak lazım.
Hı hı.
Hangi kişiye hangi ameliyatın uygun olacağını cerrah zaten hastaya baktığı zaman onun seçimi hiçbiri.
Mesela Tuğba'ya hangisi daha uygun sizce?
<laughs>
Şu anda tabii ki yok ihtiyacı, o ayrı.
Ama o görmesi lazım.
Elbette ama ihtiyacı olduğu takdirdeki halini görerekten karar vermek lazım.
Ha.
Şu andan biz onu...
O yüz kemiğinden belli olmaz yani.
Yok tabii ki. Tabii ki.
Mesela ben kendimce benim gıdığımı sarkacağını hiç tahmin etmiyorum. Yanılıyor olabilirim.
Bence de.
Gıdığım sanki sarkmayacak gibi geliyor.
Bence de. Ama siz kilolu bir insan değilsiniz zaten.
İleride.
Ve spor yapıyorsunuz.
O kiloyla mı ilgili bir şey gıdık sarkması?
Ha, tabii yani
Yo, ben görüyorum zayıf insanlarda da oluyor bazen. Şurada bir şey oluyor yani.
o boyun kaslarının gevşekliğinden kaynaklanan ama siz sıkı sıkı ve kilolu bir insan olmadığınız için belki çok çok ileri yaşlarda ortaya çıkar ki önemli değil yani.
Bir şey oluyor. Hı hı.
Sürülür.
Size bir şey sormak istiyorum ben.
Buyurun.
Gerçekten estetik insanı genç gösteren bir şey mi? Son 3 dakikamızı paylaşmak istiyorum sizinle.
Doğru. Doğru tabii. Niye olmasın ki?
Bana göre değil.
Ama yapılan işlemin niteliği önemli burada şimdi.
Yani şimdi 60 yaşında olsak diyorum.
Gençleştirmeye yönelik.
Ne yaparız da 30 yaşında görünebiliriz?
Ya 60 yaşın tabii 30 yaşında görünmesi biraz zor.
O zaman estetik de o yaşlarda gerekli diye düşünüyorum.
O zor ama 60 yaşındaki bir insanın 40-45 arasında hadi taş çatlasın 50 diyelim. Belki 40 da çok fazla aşağı çekmiş oluruz ama 45-50 arasında görünmesi mümkün olabilir yani.
50. Ama o sunilik yerine o 10 yaş fark edecek diye yaptırmak, yani benim çok suni oluyor hepsi.
Ha. Şimdi o sunilik neden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Şimdi siz aynaya baktığınız zaman hep kendinizi görmeye alışıksınız.
Ama yurt dışında öyle olmuyor. Burada öyle oluyor.
Hep kendinizi görmeye.
Hayır, dışarıdan da insanlar suni geliyorlar, görüyorsunuz.
Hayır. Şimdi ona geleceğim. Kendinizin dışında sizi bilenler de sizin yüzünüzün nasıl olduğunu biliyor. Bir anda öyle bir köklü değişiklik ortaya çıktıktan sonra bu çok dramatik bir değişikliktir. Öyle değil mi? Yani bakışlar birden farklılaşacaktır. Sizin kendi yüzünüzde öyle bir ameliyat yapılmış olsa kendinize çok çok farklı gelir.
Hı hı.
Aa dersiniz bu ben miyim?